Sayın Divan, değerli belediye başkan vekilim diyeceğim, gittiler. İlçe başkanlarım, hepiniz hoş geldiniz. Ee, biz e, bu göreve talip olurken az önce başkanımın dediği gibi oda üyelerine aidat, kredi bunlarla ilgili değil. Biz her odadan kredi çekilebilir, para alınabilir. Başkanım sözünü bitirirken yine krediden girdi. Ben şunu söylüyorum. Başkanım meclis üyemle birlikte biz bu odayı daha güzel yönetebiliriz. Göreve çıktığımız ilk gün bunu dile getirdim, yine söylüyorum. Birlikte daha güçlü olabiliriz diye. Bu şekilde hepiniz dokuzuncu Olağan Kurulumuza hoş geldiniz diyorum. Kusura bakmayın, bizim en sıkıntılı olduğumuz yer konuşma kamera karşısında. Sizden özür diliyorum. Marketle ilgili gelince, marketle ilgili benim, benim marketle ilgili yıllardır bu sektörün içindeyim. Sahada çalışma masasında ettiğim zorunlu bir yaşamdan bu için sadece vitrine değil yirmi altı yıllık tecrübemle market ve mark marketçiliği yapmaktayım. Kusura bakmayın, konuşma konusunda çok özür diliyorum. Tamam mı? Söz değil çözüm, vaat değil proje, polemik değil hizmet için buradayım. Hepinize teşekkür ederim. Allah razı olsun.